Herkese merhaba. Bir hisse senedine bakıp, yahu bu hem çıkacak gibi hem de düşecek gibi, ne yapmaya çalışıyor bu diye düşündüğünüz oldu mu? İşte bugün Akenerji'nin teknik analizine dalarak tam da bu kafa karıştırıcı durumu, bu ikilemi birlikte çözmeye çalışacağız. Evet, önümüzdeki tablo tam olarak bu. Bir yanda orta vadede gayet güzel görünen bir yükseliş trendi var ama diğer yanda kısa vadede işler biraz karışık, sinyaller birbirine girmiş durumda. Sanki bir halat çekme yarışı var. Peki bu yarışın galibi kim olacak? Gelin hep birlikte ipuçlarını inceleyelim. Şimdi bu gizemi aydınlatmak için adeta birer finansal dedektif gibi davranacağız. Elimizdeki teknik göstergeleri birer büyüteç gibi kullanıp hissenin bize bıraktığı izleri tek tek takip edeceğiz. Hazırsanız ilk ipucumuzla başlayalım. İlk aracımız, teknik analizin en temel taşlarından biri hareketli ortalama. Bunu şöyle düşünün. Fiyat grafiğindeki o günlük, anlık zikzakları, iniş çıkışları yumuşatan ve bize büyük resmi, yani asıl trendin yönünü gösteren bir filtre gibi. Yani ağaçlara değil, ormanın geneline odaklanmamızı sağlıyor. Ve işte analizin en can alıcı noktası. Çelişkinin başladığı yer tam olarak burası. Rapora göre beş ve on günlük gibi kısa vadeli ortalamalar fiyata çok yakın seyrediyor. Yani ortada bir gürültü var, net bir yön yok. Ama iş elli ve yüz günlük gibi daha uzun vadelere gelince bu gürültünün arkasındaki ana melodiyi duyabiliyoruz. Ve o melodi orta vadeli yükseliş trendinin hala güçlü olduğunu söylüyor. Peki diğer dedektiflik araçlarımız ne diyor? Bakın burası da ilginç. R S I ve M A C D gibi göstergeler şu an için bekle ve gör modunda. Yani piyasa adeta bir sonraki hamlesini düşünüyor, bir kararsızlık var. Ama diğer taraftan stokastik ve parabolik S A R gibi göstergeler sessizce de olsa bize bir şeyler fısıldıyor. Yüzeyin altında hala bir alım isteği olduğunu ve o bahsettiğimiz ana yükseliş trendinin geçerliliğini koruduğunu söylüyorlar. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Bunu iyice sıkıştırılmış bir yay gibi düşünün. Analiz diyor ki Bollinger Bandları giderek daralıyor. Teknik analizde bu, fırtına öncesi sessizlik olarak bilinir. Baskı birikiyor, enerji toplanıyor ve bu her an yukarı ya da aşağı yönlü çok sert bir fiyat patlamasının habercisi olabilir. Asıl soru şu, bu yay hangi yöne fırlayacak? Peki bu potansiyel patlamanın yaşanacağı alan neresi? Yani hissenin savaş alanı? Şimdi gelin hissenin günlük hareketleri için hayati önem taşıyan o kilit fiyat seviyelerine, yani siperlere ve cephelere daha yakından bakalım. Burada iki tane çok kritik kavram karşımıza çıkıyor. Destek ve direnç. Destek, fiyatın altındaki bir güvenlik ağı, yani bir zemin gibidir. Fiyatın daha fazla düşmesini engellemeye çalışır. Direnç ise tam tersi, fiyatın üzerine çıkmakta zorlandığı bir tavan görevi görür.
Analizdeki kilit tespitlerden biri de şu. Fiyat şu anki konumuyla zeminine, yani desteğine değil, tavanına, yani direncine daha yakın bir noktada duruyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şu demek. Yukarı doğru yapacağı her deneme bir satış baskısıyla karşılaşma riski taşıyor. Olası bir düşüşte ise tutunabileceği ilk güvenlik ağına, yani desteğe ulaşana kadar önünde daha fazla mesafe var. Bu da kısa vadede riskin bir tık daha yüksek olduğuna işaret ediyor. Ama durun, bu kısa vadedeki risk tablosu hemen gözümüzü korkutmasın. Rapor başka bir güçlü araca, lineer regresyon analizine de dikkat çekiyor. Ve bu analiz tüm bu günlük çalkantılara, gürültüye rağmen hissenin ana yönünün, o büyük trendin hala yukarı olduğunu matematiksel olarak bize teyit ediyor. Güzel. Tüm bu ipuçlarını topladık, verileri bir araya getirdik, şimdi hisse bir yol ayrımında duruyor. Analiz de bize bu yol ayrımından sonra karşımıza çıkabilecek dört farklı senaryoyu, dört potansiyel geleceği sunuyor. Gelin bu dört senaryoya hızlıca bakalım. Birincisi, en iyimser olanı, hisse o tavanı yani direnci kırıp geçer ve yükselişine tam gaz devam eder. İkincisi, daha sakin bir senaryo, tavandan geri döner ve biraz soluklanmak için zemine yani destek seviyesine doğru çekilir. Üçüncüsü, bekleme senaryosu, hisse bu dar alanda bir süre daha oyalanır, piyasa net bir yön tayin etmek için bekler. Ve son olarak dördüncü, yani risk senaryosu, zemin yani destek seviyesi kırılır ve bu durum yeni bir düşüş dalgasını başlatabilir. Peki tamam, tüm bu analizler, veriler, göstergeler, senaryolar, günün sonunda bütün bunlar ne anlama geliyor? Analistin bize verdiği son mesaj ne? Gelin şimdi tüm parçaları birleştirelim. İşte bütün bu analizin özeti. En can alıcı noktası bu cümlede saklı. Raporun ana mesajı çok net. Günlük fiyat hareketlerinin yarattığı gürültüye, o kafa karışıklığına kapılmayın, odağınızı orta vadedeki ana yükseliş trendine çevirin ama, ve burası çok önemli, bunu yaparken risk yönetimini yani tedbiri asla elden bırakmayın diyor. Kısacası büyük resme inan ama adımlarını dikkatli at. Özetin özeti şu. Teknik tablo bize kısa vadede bir sıkışma, bir kararsızlık dönemi olduğunu söylüyor. Belki yatay, belki hafif yukarı yönlü bir hareket olabilir. Ama unutulmaması gereken asıl hikaye, orta vadeli trendin hala gücünü koruduğu ve yukarıyı işaret ettiği. Ve böylece bu analizin sonunda aklımızda o büyük soru kalıyor. Bollinger Bantlarının işaret ettiği o sıkışan yay nihayet hangi yöne fırlayacak? Orta vadeli güçlü trend mi kazanacak yoksa kısa vadedeki bu belirsizlik mi galip gelecek? Akenerji için bir sonraki büyük hamlenin ne olacağını hep birlikte izleyip göreceğiz.